Hanefi fıkhına göre kesim sırasında debelenen hayvan yaralanırsa kurban geçerli olur mu? Kurban ibadeti namaz ve oruç gibi bedenen yapılan bir ibadet değildir. Bu ibadet belli bir yaşa ve sağlığa sahip olan özel cinste bir hayvanı hususu yöntem üzere boğazlamakla gerçekleşmektedir. Eğer bir hayvanda körlük, kulaklarında ya da kuyruğunda kopukluk, ayağında topallık gibi noksanlıklar varsa ondan kurban olmayacaktır. Fakat kitaplarımızda önceden kurban olmasına engel, böyle sıkıntıları olmayan, tamamen sağlıklı bir hayvanın kesim esnasında sakatlanması, mesela bıçağın hayvanın gözüne girmesi durumunda kurbanın yine de geçerli olacağı beyan edilmiştir. Zira bu ibadet can almak suretiyle gerçekleşmektedir. Kesme çabası ile oluşan telefler kurbanın geçerliliğine mani sayılmamıştır.